Değerler Eğitimi Öyküleri. Ceren'in Ödevi. O akşam Ceren'in enerjisi bitmiyordu. Hoplayıp zıplıyor, evde bir o tarafa bir bu tarafa koşup duruyordu. Annesi bir süre sonra, "Hadi artık ödevini yap, ardından oynamaya devam edersin," dedi. Ceren ise onu dinlemedi. Ödevini yapmak istemiyordu. Annesi Ceren'in biraz daha oynamasına izin verdi, biraz daha, ama Ceren durmak bilmiyordu. En sonunda annesi eline kalem kağıt alıp Ceren'in yanına gitti. "Bir dakika durabilir misin? Sana bir şey göstereceğim," dedi. "Sence bu harfi güzel yazabiliyor muyum?" diye sordu. Ceren biraz şaşırdı ve
Evet, çok güzel.
dedi. Bunun üzerine annesi, yani öğretmeninin verdiği harf yazma ödevini yaptığında bana bir faydası olmayacak. Çünkü ben zaten bu harfi çok güzel yazabiliyorum. Aslında öğretmenine de faydası olmayacak. Çünkü o da bütün harfleri çok güzel yazabiliyor. Bu ödev senin yumuşak G harfini güzel yazabilmen ve sonrasında güzel yazı yazabilmen için, dedi. Ceren odasına gitti. Masaya oturdu. Kağıttaki yumuşak G harfine bakarak o da yumuşak G harfi yazmaya çalıştı. Çok başarılı olamadı.
En iyisi ödevimi yapayım.
Diye düşündü. Defterini, kitabını çıkardı. Ödevlerini yapmaya başladı. Tam 3 sayfa dolusu yumuşak G harfi yazmalıydı. Bu iş gerçekten gözünü korkutuyordu. Bir süre sonra babası Ceren'in yanına geldi. "Aferin benim sorumluluklarını bilen kızıma," diyerek gülümsedi. Ceren,
Baba, ama elim yoruldu. Bu kadar yazı yazmak çok zor.
diye söylendi. Babası, "Geçen yıl okumayı bilmiyordun değil mi? Ancak çalıştın, çabaladın, artık okumayı öğrenmek üzeresin. Yazı da yazamıyordun ama çalıştıkça çok güzel yazmaya başlıyorsun. Başarıya ulaşmak için çalışmak gerekir. Çalışabilmek için de sabırlı olmak. Eğer şimdi sabredip devam edersen, sonunda çok güzel yazı yazabileceksin," dedi. Ceren ödevine devam etti. Arada biraz meyve atıştırdı. Sonra yine devam etti. İşte ödevi bitmişti. Birden gözüne annesinin kağıdı takıldı. Artık Ceren'in yumuşak G harfleri annesinin yazdığı yumuşak G harfine daha çok benziyordu. Ceren kıkırdamaya başladı. Başarmak gerçekten de ne kadar mutluluk vericiydi. Ertesi gün Ceren okula gitti. Öğretmeninden de kocaman bir aferin aldı.
Bir an
Ya ödevimi yapmasaydım?
diye düşündü. Yumuşak G harfini şimdiki gibi yazamayacaktı. Artık Ceren neden çalışması gerektiğini anlamıştı. Hızlı ve güzel yazı yazabildiği günlerin hemen gelmesini dileyerek öğretmenini dinlemeye devam etti.